Gücü olan, milletimizin imanlı ve inançlı evlatları olan genç kardeşlerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Her şeyden evvel Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun ki bizleri milli görüş davasının müntesiplerinden kıldı. Ve milli görüş davasının elleriyle Selçuklu diyarı, Osmanlı diyarı, Yiğitler diyarı, Dadaşlar diyarı, Mücahitler ovası, maneviyat şehrimiz Erzurum'umuzda Gazi Abdurrahman Hazretleri'nin, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin manevi huzuruna bir araya getirdiği, bizlere bu heyecanı yaşattı. Rabbimize bu nimetlerinden dolayı sonsuz şükürler olsun diyorum. Rabbimiz bu mitingimizi en büyük ecirlere, en büyük zaferlere ve otuz Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde Saadet Partisi iktidarına vesile kılsın inşallah. Uzaktan yakından bu mitingimize teşrif eden siz değerli büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Yine bu mitingimizin hazırlanmasına emeği geçen başta karargah başkanımıza ve gençlik kollarımıza çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah kardeşlerimizden razı olsun. Erzurum tamam inşallah. Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz. Gittiğimiz her yerde gördüğümüz tablo şudur. Saadet kadroları bu programlarla, bu mitinglerle belediyeleri ve iktidarı almaya hazır olduğunu göstermiştir. Sizin şu duruşunuz çok büyük manalar taşıyor. Bu meydan çok büyük manalar taşıyor. Bittiniz, tükendiniz, kazanamazsınız diyenlere en büyük cevabı şu asil duruşunuz, şu vakalı duruşunuz veriyor. Sizin şu duruşunuz adeta şunun haykırışını yapıyor. Ey inanç ve insanlık düşmanları! Yıllardır darbe yaparak yıkmaya çalıştınız, olmadı. Kapanarak bitirmeye çalıştınız, olmadı. Bölerek engellemeye çalıştınız, olmadı. Yandaş, candaş medyanızla, anketçilerinizle Saadet Partisi'ni küçük göstermeye çalıştınız. Ekranlarınızı kapattınız, gazetelerinizi kapattınız, yine olmadı. İşte biz buradayız, ayaktayız, Allah'ın izniyle geliyoruz. Sizin duruşunuz, Sizin engellemeleriniz bizi bitirmeye yetmez. Biz bir ölürüz ama bin diriliriz. Biz ruhsuz, köksüz, özü olmayan mantar partilerinin değil, kökü Hazreti Adem Aleyhisselam'a dayanan, inancı tevhid, davası hak, ilkesi önce ahlak ve maneviyat olan şerefli bir davanın müntesipleriyiz. Bu davanın şerefli kahramanları güçlerini ceplerinden değil, medyadan değil, yüreklerinden, imanlarından, inançlarından alıyorlar. Bu davanın belediye başkanları güçlerini Batı'dan değil, Amerika'dan değil, Avrupa'dan değil, Nebilerden, şehitlerden, Sıddıklardan ve salihlerden alıyor. Bu davanın belediye başkanları birbirini Allah için seven, Allah için seven, kardeşiyle yaşayan, komşuda tırnak yapmayan, Erzurum sokaklarında, Türkiye'nin herhangi bir ucunda, dünyanın herhangi bir ucunda, kardeşine eğer diken batsa, onun acısını, onun sızısı yüreğini hisseden şefkat abilerimizdir. Zahir bu kadar oluyor olan kadroları, imanla, inançla yürümüş olan bu şahsiyetleri kim bitirebilir, kim durdurabilir? Burada Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin kararlılığı vardır. Burada onlarca ok darbesine rağmen, onlarca kılıç darbesine rağmen, kellesi uçurulmasına rağmen, kellesini koltuğun altına alan ve sancağını dağın tepesine kadar çıkarıp oraya diken Abdurrahman Gazi Hazretleri'nin maneviyatı vardır. Burada biz bunları bize oy versinler diye değil, Allah rızası için söylüyoruz diyen Erbakan hocamızın maneviyatı vardır, imanı vardır. Onun için siz onlara bakmayın. Olayların şer gibi gözükmesine bakmayın. Bu işin sahibi Hazreti Allah'tır. O bize yardım ettiği zaman ancak biz galip geliriz. Hiçbir kimse, hiçbir güç bize galip gelemez. Sözlerimi İbrahim Hakkı Hazretleri'nin sözleriyle bitiriyorum. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayreyler. Arifanan seyreyler. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. otuz Mart Zafer Gecesi'nde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Evet, Gençlik Kolları Genel Başkanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yine aramızda bulunan çok kıymetli misafirlerimiz adına, gerçi kendisi buranın evladı, Erzurum'un evladı, Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyemiz, Tanıtma Başkan Yardımcımız Atik Karadağ geliyor.
Çok kıymetli Genel Başkanımız, kıymetli İl Başkanımız, muhterem hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, çok kıymetli gençler, sevgili yavrularımız. Hepinizi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bizi bu güzel topluluk içerisinde tutan, bu iman, aşk ve heyecan dolu topluluğun bir neferi kılan Cenab-ı Hakk'a sonsuz kere hamd ediyoruz. Çok kıymetli kardeşlerim, Türkiye olarak çok badireli bir şekilde önemli bir seçime giriyoruz. Ne zaman ki bu memleket badireli bir sürece girmiştir, o zaman bu millet inancı, tarihi ve kendi dünya görüşü etrafında kenetlenmiş, ne kadar badire varsa, içeride ne kadar oyun yapan varsa, dışarıda ne kadar hile yapan varsa, hepsinin oyunu başına, oyununu başına geçirmiştir. İnşallah inanıyoruz ki otuz Mart seçimleri itibariyle Türkiye üzerinde hesabı olan ve bize bu badireli günleri yaşatan herkese bu millet yeniden milli görüşün etrafında kenetlenmek suretiyle en büyük